Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'deki şirketlerine saldırı uyarısı. ABD'nin Ankara Büyükelçiliği yayımladığı yazılı uyarıda ABD dış politikasını eleştirilen gösterilerin yanı sıra Amerikan şirketlerinin boykot edilmesi çağrılarının da sürmesi bekleniyor. Büyük kalabalıkların toplanması daha fazla polisin görevlendirilmesine, yolların kapanmasına ve trafiğin aksamasına neden olabilir. Barışçı olması amaçlananlar dahil her türlü gösteriye şiddet karışabilir. Türkiye'de tanınmış Amerikan kafe ve fast food zincirlerine karşı düzenlenen son protesto eylemleri, bu işletmelerde aksamalara yol açmış ve vandalizm, maddi hasar ve yaralanmalarla sonuçlanmıştı denildi. Türkiye geneline yayılan uyarıda, Amerika ve İsrail'le bağdaştırılan mekanlarda dikkatli olunması, kamuya açık alanlarda dikkat çekici davranışlardan kaçınılması, protesto gösterilerinin olduğu ortamlardan uzak durulması, etrafta olup bitenlerden haberdar olunması ve son gelişmeler için yerel basının izlenmesi tavsiye edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.